Şimdi bana inanıyorsun değil mi? Seni sevdiğime inanıyorsun.
Ders çalışmayı çok seviyorsun değil mi? Dinle. Bütün kitaplarını yakacağım. Seni aptal. Bana dokunmaya nasıl cüret edersin? Biliyorsun. Benim adım Saccan.
Yılan!
Lütfen beni affet Mahua. Gerçekten çok çaresizim.
Yardım edin.
Yardım edin.
Yardım edin. Evde yılan var.
Yardım
Kurtarın bizi. Yardım edin.
Kurtarın bizi.
Anne. Yardım edin. Anne. Aryan abi. Yardım edin.
Yardım edin.
Baba, anne, yardım edin.
Rani.
Sacan oğlum. Geri çekil yoksa yılan seni ısırır. Geri.
Sakin ol. Sana yardım edeceğim.
Amca, kurtar beni.
Tamam, merak etmeyin, kurtaracağım.
Yalvarırım, bir şeyler yap.
İyi de ne yapabilirim? Sacan oğlum. Sacan. Yılandan uzak dur.
Çekilin oradan, çekilin dedim.
Yılan oğlumu ısıracak. Yalvarırım bir şeyler yapın. Peki tamam, ben bir şeyler yapacağım.
Baba.
Aryan, Yalvarırım.
Ne olur? Herkes geri çekilsin. Yılana yaklaşma. Yaklaşma, geri çekil.
Aryan.
Mahua hayır. Hayır Mahua.
Hayır olmaz.
Bırak anne lütfen, bırak Hayır anne dur.
veremem senin Mahua. Hayır asla olmaz.
Anne hayır.
Hayır,
Rani ile Sacan'ı kurtarmak zorundayım.
Hayır,
Bırak beni anne. Anne bırak.
Tehlikeli. Ah,
Hayır anne bırak Ne olur.
hayır. Geri çekilin.
Ah. Ah, hayır, hayır.
Mahua!
İyi misin oğlum?
Rani!
Sakin ol oğlum.
Mahua! Mahua! Mahua uyan. Mahua! Mahua gözlerini aç. Merak etme, sana hiçbir şey olmayacak.
Hey saçmalama, ne yapıyorsun sen? Çok zehirli bir yılandı.
Ne yapıyorsun? Hadi hemen onu bırak.
Ölmesine izin vermeyeceğim. Bırak beni dedim.
Hayır, buraya gel.
Bırakın.
Hayır, yapma.
O zehir.
Yapma.
Onun ölmesine izin vermem. Bırakın beni.
Geç,
Bırakın dedim.
Hayır.
Bırakın.
Hayır,
lütfen bırakın beni. Bırakın. Mahua ölecek. Hayır. Yalvarırım bırakın beni. Lütfen bırakın beni. O ölecek.
Buraya.
Yalvarırım bir şey yapın yoksa zavallı kız ölecek.
Umurumda mı? Bırakın ölsün. Ne güzel o baş belasından kurtulmuş oluruz.
Hey! Kimse yaklaşmasın.
Ne yapıyorsun oğlum?
Eğer yaklaşmaya kalkan olursa kendimi öldürürüm, anlıyor musun?
Aryan.
Şey yapmana izin veremem.
Sizi uyarıyorum. Kimse buraya yaklaşmayacak.
Aryan beni dinle.
Aryan.
Eğer geri dönersen sen de öleceksin.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Mahua, sana bir şey olmayacak. Merak etme.
Onu durdurun. Aryan bunu yapma. Sen de ölürsün oğlum. Onu kurtarırsan yılanın zehri sana geçer.
Aryan!
Aryan!
Oğlum!
Üzülmeyin, Aryan birazdan kendine gelir. Ama Mahua'nın kendine gelmesi uzun sürebilir.
Doktor, Aryan'ın yaşaması bizim için daha önemli. Lütfen oğlumu kurtarın.
Mahua bizim için önemli. Varisimiz ona bağlı. Niye anlamıyorsun?
Dinle. Ne dersin, sence de varis konusunun üzerinde çok durmuyorlar mı? Bak neler olduğunu öğrensen çok iyi olur. Neden bu dul kadından bir varis olmasını bu kadar çok istiyorlar?
Tamam doktor. Her şey için teşekkürler. Pramod, ona yolu göster.
Evet abi. Buyurun doktor.
Aryan. Ah, zavallı oğlum.
Tamam, sakin ol. Kalkmaya çalışma oğlum. Biraz dinlen.
Ah, oğlum sonunda kendine geldi. İyi misin?
Evet, çok iyi, merak etme. Bırakalım da biraz dinlensin. Aryan daha yeni kendine geldi. Hemen ona yiyecek bir şeyler getir.
Ah, tamam, hemen getiriyorum efendim.
Hadi çabuk olun hadi. Neyse Aryan. Umarım aşık falan olmamışsındır. Ona karşı merhametli olmayacaksın. Bunu sırf ailemizin varisi için yapıyorsun. Baban olarak söylemem gerek. Eğer ona aşık olursan, asıl acı çeken sen olursun. Çünkü ondan çocuğun olduktan sonra o kızı ben sokağa atacağım.
Böyle bir şeyi nasıl düşünürsün baba? Bunu nasıl söylersin?
Bana bak. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Ama o kız gidecek. Ailemiz için en iyisi bu. Senin ve gerçek annen için, beni anladın mı oğlum? Yoksa babanın en acımasız yüzünü görürsün. Beni bilirsin değil mi?
Göreceksin, annemi gördükten sonra kendi hayatım için kararı ben vereceğim.
Şimdi biraz dinlen.
Üzgünüm Mahua. Benim yüzümden bunları yaşadın.
İmdat! Yardım edin! Kurtarın bizi!
Aa, hemen hazırlanmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.